Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır güzellerim. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile buradayım. Sevgili terazi burçları, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor adlı bir kart açılımı paylaşacağım. Hemen kartlarımı sizlerin niyetine karıyorum. Bakalım önümüzdeki günler sizlere neler vaat edecek, bunlara bakacağız. Bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Videonun en sonunda dileğinizin olup olmayacağını söyleyeceğim. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz ve tabii ki her gün böyle burç yorumları paylaşayım isterseniz kanalımıza abone olmanız şarttır. Abone olmak ücretsizdir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Bu burç yorumları bittikten sonra Ağustos ayı burç yorumları gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet sevgili teraziler, şimdi sizler için kartlarımı seçiyorum. Bakalım önümüzdeki günler sizlere neler vaat edecek. Evet, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar teraziler, şimdi uzun zamandan beri yakın geçmişten bu yana küs olduğunuz birisi var ya da birileri var. Bir küslükler mevcut aranızda. Bir takım yakın arkadaşlarınız, dostluklarınız, ne bileyim belki evlisiniz, eşinizin ailesiyle. Önümüzdeki günler içinde ilk adımı atacaklar. Bir küslük bitecek, aranızdaki küslükler bitecek. Bu kişilere yeniden bir şans vereceksiniz. Yani kalben çok kırılmışsınız. Şansı hak etmediklerini düşünüyor olabilirsiniz. Ama hani küslük iyi bir şey değildir deyip eskisi gibi aynı olmayacaksınız ama e, yine de aranızdaki küslükler bitecek. Özellikle kafanızda bir takım düşünceler var. Kendinizle ilgili, eğitim hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili bir hedef belirlemişsiniz. Yeni bir yöne hareket etme zamanı, yani düşünceleriniz ve hayalleriniz var. Bunları gözden geçirerek aslında uzun zamandan beri risk almadığınızı düşünüyorum. Kafanızdaki konu neyse, hangi konuyla ilgili hırslandıysanız adım atma zamanı. Ve bu riskin üzerine gittiğiniz anda kazanan siz olacaksınız. Net söylüyorum. Özellikle bir takım kötü niyetli, art niyetli insanlar var çevrenizde. Çok zararlı, zarar veren tipler.
Bu kişiler menfaatçi insanlar. Yani aslında bugüne kadar hep böyle paranızla ya da manevi e, durumlarla ilgili yanınıza gelmişler. Hani hep bana hep bana diyen açgözlü insanlar. Bu kişilerin kim olduklarını fark ettiniz ya da fark edeceksiniz. Ve aslında bir takım dedikodular yapılacak çevrenizde sizinle alakalı. Bunların hepsini tek tek duyacaksınız. Kulağınıza kadar gelecek bunlar. O yüzden aranıza mesafe koyacağınız bir takım kişiler var. Aslında uzun zamandan beri niyetlerinizi, isteklerinizi gerçekleştirememenizin tek sebebi bu çevresel faktörler, negatif enerjiler. Sizin üzerinizde öyle bir negatif enerji var ki ayaklarınız bağlı gibi hissediyor olabilirsiniz. Onları hayatınızdan uzaklaştırdığınız anda bu blokaj ortadan kalkacak, temizlenecek, net söylüyorum. Evet, özellikle bir e, bir konuda böyle çıkış noktası bulacaksınız, bulmaya çalışacaksınız. Aileniz en büyük destekçiniz. Her şeyi tek başınıza yapmak yerine hani bu kişiler size bir konuda destek verecek ve inanın zorluklarınız, bir anda sıkıntılarınız bir anda bitecek. Yani refaha ulaşacaksınız. Özellikle terazi kadınları bu aralar çok böyle alıcı olacaksınız. Alıcılık var üzerinizde. Hani çok beğenileceksiniz, ilgi göreceksiniz, iltifatlar gelecek. Hatta ve hatta sizden hoşlanan bir erkek çevrenizden, iş arkadaşlarınızdan biri olabilir. Ama arkadaşım dediğiniz biri tarafından e, itiraflar gelecek size. Bence sizden hoşlanıyor. Uzun zamandan beri açamadı duygularını, hep gizledi, sakladı, reddedilme korkusuyla. Ne olursa olsun bir karar vermiş ve size açılacak. Yani durum bundan ibaret. Bence aşk hayatınızla ilgili kalbinize tekrardan bir şans verme zamanı. Özellikle geçmişte çok büyük bir darbe yemişsiniz. Bundan bir yıl öncesinde bir ihanet, bir aldatılma durumlarıyla karşı karşıya kalmışsınız. E, o eskilerden sizi gerçekten hayal kırıklığına uğratan o kişiyle bir yerde karşılaşacaksınız. Hani onu görünce tabii eskiye gidecek bir aklınız, bir hatıralar, anılar. Ama iyi ki bitmiş, iyi ki ayrılmışız diyebileceğiniz bir zaman olacak. Yani eskiden hani ex'ten next olmaz derler ya, hayatınıza yeni bir kişiyle yeni bir başlangıç yapacağınız bir süreç geliyor önünüzde. Bu aralar sağlık problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Kendiniz, halinizden biri, çocuklarınız, e, bu kişilerle ilgili e, bir güzel haber var. Olumlu değerlendirilecek sonuçlar, iyileşilecek. Belki bir tedavi, belki bir küçük bir operasyon. Yani durum iyiye gidecek, kötü olmayacak. Onu da belirteyim size. Özellikle devletle ilgili beklenilen bir haber gelmek üzere, eli kulağında, net söylüyorum. Özellikle bir öğretmenseniz, atanamıyorsanız atanma durumları olabilir. Şayet öğretmenseniz farklı bir yere tayininiz çıkabilir. Çocuklarla ilgili mesleğiniz varsa farklı bir e, branşa geçilebilmek için bir sınava girilebilir. Böyle bir gündem hissediyorum aslında. Bir karar vermek durumunda olduğunuz çok aşikar görünüyor. Özellikle bir bitiş ve bir başlangıç yapılacak hayatınızda, özel hayatınızda. Kalbinize bir şans verebilmek için eski serbest bırakılmalı. Yani geçmişinizle bağınızı koparmadığınız sürece hayatınıza yeni bir kişi dahil olamayacak.
Yeninin girmesine izin vermek için eski serbest bırakılmalı. İlişkiniz, işte ne bileyim partneriniz, eşiniz bilmiyorum bir ayrılık olabilir ama bir yeni başlangıç da olabilir. Her son yeni bir başlangıçtır bilirsiniz. Özellikle gelecek olan bir haberiniz var. İletişimle gelecek bu haber, onu söyleyeyim. Uzak bir yerden gelecek olan bu haber sizi havalara uçuracak. Çünkü uzun süredir beklediğiniz bir haber olduğunu düşünüyorum. Bence resmi bir evrak ve iş durumuyla alakalı bir haber olduğunu düşünüyorum. Atağa kalkacaksınız, atağa geçeceksiniz, şahlanacaksınız. Yani kariyer hayatında çok başarılı günler sizi bekliyor. Onun bunun dedikleriyle ilerlemeyin. Kendi bildiğiniz neyse onun doğrultusunda ilerleyin. O zaman zafer sizin olacak. Zaferi kazanacaksınız. Eviniz, ev durumunuz, ev değişikliği, taşınma ya da evinize yeni bir eşya girmesi, elinizden bir miktar paranın çıkması, toplu bir paranın gelmesi bu dönem olabilecek durumlar. Özellikle on beş günün içinde. Haneyle ilgili, hanenizle ilgili bir takım mevzular gündemde. Aileniz, düzeninizle ilgili yönelik meseleler. Bazen de böyle sıcak bir yuva kurma özlemi içinde olabilirsiniz. Belki de ilişkiniz devam ediyorsa hani partnerinizle evlilik yolunda ilk adımı atabilirsiniz. Şayet ayrıysanız partnerinizden ona evlenme teklifi edip nişanlanma, hani sözlenme durumları varsa aranızda nikah masasına oturulabilir. Tatlı bir telaş evinizde hüküm sürecek de olabilir. Ama kardeşler arası bir miraslık konu, bir para mevzusu, pay, paylaşılma durumları biraz gündemde. Bu konular da biraz e, tartışmalar gündemde olabilir diye düşünüyorum. Özellikle sizin sonlandırdığınız, bitirdiğiniz, hayatınızdan gitmesi gereken kişileri hayatınızdan çıkarmışsınız. Özellikle size gerçekten hani aldatma veya ihaneti yaşatan o kişi utanmadan, sıkılmadan karşınıza gelebilir bu dönem. Ve gerçekten şaşıracaksınız. Kendini hani hatırlatmak isteyen bir kişi. Aslında çok sevdiği için, çok aşık olduğu için gelip pişmanlığını göstermeyecek. Sizin kafanızı karıştırmak istiyor. Net söylüyorum yani, o yüzden duygularınızı gizleyin. Hani onu karşınızda görünce e, dursun yüreğiniz, sakinleşin. Haberiniz olsun. Çünkü bu kişi geldiği gibi yine gidebilir sizden. Bakın yüreğiniz ortadan ikiye bölünmüş durumda, paramparça. Özellikle üzüntülü, kalp kırıklığı e, yaşadığınız bir dönem olmuş. Çok böyle gözyaşı dökmüşsünüz. Ama artık gözyaşlarınız kurumuş. Artık tamamen geçmişe bir sünger çekiyorsunuz. Yepyeni gelecek, yepyeni bir başlangıç için tamamen hazırsınız. Sadece yeni bir yöne hareket etme zamanı. Kimse sizi durdurmasın. Engel olan herkes aslında sizin bir adım önde gitmenizden kıskançlık yapıyor. Yani aslında iş arkadaşlarınız ve rakipleriniz, dikkatinizi çekerim. Bu kişilerle aranıza da mesafe koyun. Her şeyinizi anlatmayın bu kişilere. Evet sevgili teraziler. Şimdi birden üçe kadar bir kart seçmenizi istiyorum. Tuttuğunuz dileği tuttuğunuz sayıya bağlayın lütfen.
Dileğiniz olacak mı olmayacak mı? Hem de bir mesaj verelim sizlere. Bir numara, iki numara ve üç numara. Herhalde seçiminizi yaptınız. Bir numarayı seçenler. Acı çekiyor olabilirsiniz ya da acı çeken biri var sizin için. Çaresiz. Ya bu kişi af dileyecek ya siz af dileyeceksiniz. Aşk hayatınızla ilgili ilginç bir gelişme yaşayacaksınız. Dileğiniz birli geçen bir süre içinde olacak. İki numara hüzün. Sizi üzen, İlla eski sevgiliniz olmak zorunda değil. Çevrenizden biri de olabilir. Sizden özür dileyecek, af dileyecek. Ama affedip affetmemek arasında gidip geleceğiniz bir süreç olacak. Biraz kararsız olacaksınız. Dileğiniz ikili geçen bir süre içinde olacak. İki numarayı seçenler. Üç numara balık. Çok kısmetli. Çok bereketli bir döneme geçiş yaptınız. Hayalleriniz var. Hayaller kuracaksınız. Biraz korku ve tedirginliğiniz var. Nazar değer korkusu. Seçim yapmak zorunda kalacaksınız. İkilemleriniz var. Bu konuda bir karar alacaksınız. Hayatınız o zaman daha düzgün ilerleyecek. Yeni bir yol, yeni bir macera, yeni bir başlangıç. Her şeye rağmen hazır mısınız? Yani kalbinizin sesini dinleyin üç numara. Dileğiniz tez vakit içinde olacak. Hepinize çok teşekkür ederim güzellerim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.